Evet, bugün Akçakoca'da bulunan Aktaş Şelalesi'ne gidiyoruz. Böyle fındık bahçelerinin arasından ilerliyoruz bakalım. Gittiğimiz yer nasıl bir yer olacak? Ben de ilk defa gidiyorum. Göreceğiz bakalım.
Tam şey yapmış.
Evet, 3 kilometre kalmış şelaleye. Devam ediyoruz köyün içerisinden. Her yer yemyeşil fındık bahçesi. Yollar çok güzel bu arada. Ana yoldan 11 kilometre yazıyordu. Biz şu an son 3 kilometresindeyiz. Şöyle yan tarafı da göstereyim size fındık bahçelerini ama kapandı. Evet. Evet. Ha, burası özel mülktür diyor. Evet, burada böyle bir tesis var. Aktaş Şelalesi'ne geldik.
Ne gideyim?
Evet, yaklaşık 1 kilometrelik bir yürüyüş parkurumuz varmış arkadaşlar.
Böyle geri gidelim. İnerken sıkıntı yok da diyorum. Çıkarken bilmiyorum ne yaparız.
Biraz ıhlarız galiba ama bakacağız bakalım. Beğendiniz mi? Yol çok güzel değil mi?
Evet.
Vallahi çok güzel. Ay dağ manzaraları falan çok güzel.
Aynen. Benim bir tane şey hikaye anlattım bunu. Fındık hikayesi.
Ha. Anlat, biz de dinleyelim o zaman.
Bizim köyde kızlar işte yövmiyeye gidiyor. Fındık yövmiyesine eski zamanlarda.
Hı.
Böyle bir dağ köylerine çıkıyorlar, şey yapıyorlar. Şeyde gittiler yövmiyeye. Tarla sahibinin de iki tane oğlu var. Biri Saffet, biri İmdat.
<laughs>
Kızın bir tanesi işte böyle bayırda dalı indiriyor, bilmem ne yapıyor derken ayağı kayıyor, bir düşüyor. Başlıyor bağırmaya. Bırakırsa yuvarlanacak. İmdat, imdat diye. Tarla sahibi diyor hiç acele etme. Kızım imdat yok, imdat yok. Saffet'i yollayayım mı? Saffet'i yollayayım mı diyor. <laughs> Bayır aşağı görünce seni diyor bu senin dediğin yerlerden herhalde.
Bu İmdat'ın tarlasından.
Evet. Durum onu gösteriyor. <laughs> Ama yolu ben çok beğendim. Yeni asfalt dökmüşler ya.
Şey, Ali diyor ki şurayı deniz manzaralı arsa desen yalan başın ağrımaz diyor.
<laughs>
Ta arkaya kadar bakabiliyor. Ben de ben insan
Bak şey
Evet. Şuradan bir köprü.
köprünün altından yol varmış demek ki önceden.
Aha, eski yol. Küçük bir de deresi var.
Hı? Onları
30 kişi kaldırıyormuş. <laughs> Maksimum 30 kişi. Kaplandere Köprüsüymüş.
Sanki arabayla
Değil mi? Çok iyi olurdu. İnmek bir şey değil de temiz.
bir araba gider gelir. Sen başa döndün. Şeye benziyorlar orada Samandere.
Biraz merdiven çıkalım bakalım.
Yok canım, Samandere bundan bir tık daha şey namuslu, namuslu vefalı.
<laughs> Oy. Evet. Burada kocaman bir ağaç var. Ne diyor bu ağaç? Ekolojik ve biyolojik denge için doğaya bırakılmıştır. Çürük olduğu için yani kesmemişler. Anladığım kadarıyla. Evet. Biraz yorucu bir parkur. Merdivenler var. Tabii yürümeye alışkın olanlar için sıkıntı değil de. Ama tabii ki doğanın içinde, yeşilliğin içinde keyifli oluyor. Evet. Ekibin devamı geliyor yavaş yavaş.
Şuradan buz gibi bir su içelim. Devam edelim yola. Ya. Evet. Oh. Oh. Çok da soğuk değilmiş ama. Ama ağaç çok güzel görünüyor. Oh. Bir merdiven parkurumuz daha var. Herhalde. Ama yok, o merdivenler kısaymış. Birazcık macera modunu alalım. Eski yoldan deneyelim bakalım. Dere boyundan. Aa, birleşiyor, birleşiyor, gelin. Evet. Ama suya baksana, pırıl pırıl. Macera modu devam ediyor. Merdiven kullanmıyoruz. Merdivenler bizi çok yoruyor çünkü. Ay, sanırım burada bitiyor ve bizim şu merdivene çıkmamız gerekiyor. Biraz keçilik yapacağız anlaşılan. Ama nasıl yapacağız bir bakalım. Anlaşılan biz şelaleye geldik ama şelaleyi göremiyoruz.
Ya da sular çekildiği için su yok. Yaz olduğu için bakacağız bakalım. Evet. Küçük bir keçilik yapıyorum. Oh. Ha, bulduk orayı. Bulduk o şelaleyi. Evet. Burasıymış. Ekibin geri kalanı burada. Beyler geride kaldılar. Ekip dinlenme molasında.
O gider ha. Yok kızım, o aradan gider bak.
<laughs>
Merhaba. Ali.
İyi sağ ol, sen ne yapıyorsun? Ne arıyorsun buralarda?
Geziyorum.
Vallahi ya.
Batı Karadeniz turuna çıktık.
Yani Aydın'dan mı?
Bartın, Düzce.
Kıyıdan kıyıdan devam.
Merhaba, nasılsınız? Sağ olun.
Merhaba, hoş geldiniz. Buradan.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Aydın'dan mı?
Aydın'dan, benim
Ayhan'ın dağcı grubu.
Ha.
Merhabalar. Merhabalar. Hocam, Emin Hocam, akrabaları.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Batı Karadeniz turundayız. Geziyoruz. Gelmişken buraya da uğrayalım dedik.
Biz de bugün dedik hadi şelaleye gidelim.
Ha.
Öyle çıktık geldik.
Geçenden 5 lira, geçmeyenden 10 lira alıyormuş o. Adam yok ki balık olsun.
Evet. Yola devam. Ne oldu?
Bırak bırak elleşme, sallansın ya.
Ne oldu? Niye sallanıyormuş?
Saat saate diyor ki böyle salladığında sallanıyor. O sistemle çalışıyor.
Kertenkeleler var burada.
Yükünü aldı mı rüzgar kesilse bile tahtalar sallanıyor.
Uy.
Aşağıda da var bak Gülden.
Aha, gördüm, onu da gördüm.
İki tane.
Bunlar hepsi.
Evet, bu su çok güzelmiş. Şimdi biz bu sudan içeceğiz. Ali bana da doldur bakayım.
Olsun bak ya.
Dağların arasından süzülerek gelen su.
Buz gibi Asiye bakıyor musun?
Çok güzel buz gibi su var.
Kardeşim.
Kayaların arasından süzülerek geliyor ve dişleriniz titriyor içerken. Evet. Yokuş yolu çıkmıyoruz. Alt yoldan gidiyoruz.
Şimdi yolun en yorucu kısmına geldik. Tırmanışa geçiyoruz. Oh. Evet. Finişe geldik, yaklaştık. Azıcık tırmanı vereceğiz dedik ama o azıcık bizi çok yordu. Oh. Evet, ben çıktım yukarıya. Ama ekip aşağıda daha. Geliyorlar.
Oy. Vallahi biz yarı yoldayız. Vildan çoktan çıkmış, mola yapmış. İçimizdeki en dayanıklı Vildan'mış. Öğrendik.
Ne pil? <laughs> Ali abi ne taktıydın benim adıma?
Bu Duracell pil.
Caterpillar.
Caterpillar.
Bundan sonra senin adın Caterpillar Vildan.
Ne yapıyorsun?
Arkadan da Vobis'le man kamyon geliyor.
Hadi azıcık kaldı.
Şimdi köyün içindeki eski binaları göstermek istiyorum size. Fazla şunun güzelliğini. Evet, biz bugün Aktaş Şelalesi'ndeydik. Bizimle gezip daha fazla yer görmek istiyorsanız bizi beğenip ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.